Herkese merhabalar. Bugün farklı bir format arayışı içerisindeyim. Benim tecrübe ettiğim, aklıma gelen, sizlere aktarmak istediğim bir konuyu sizlerle burada paylaşmaya çalışacağım. Biraz kanal formatının dışında olacak ama dediğim gibi farklı formatlar arayışı içerisindeyim. Umarım hoşunuza gider. Şimdi bugün bahsedeceğim konu da yurt dışına gidince dertlerimiz bitiyor mu? Daha özellikle Instagram'dan takip edenler bilir. Bir süredir Estonya'dayım. Laf arası gelmişken neden Estonya'da olduğumu da söyleyeyim. Benim eşim Estonyalı. Yaklaşık 7 yıllık evliyim ben. Biz 2014'ten beri her sene yazın geliriz buraya. 2-3 hafta kalırız. Tatil için geliriz dönerdik. Geçen sene gelemediğimizden dolayı bu sene geldiğimizde biraz uzun kalmak istedik. Bu videoyu da bugün sanırım pazar günü çekiyorum. 28 mi bugün? 28 Ağustos olması lazım ya da 29. Pardon, 29 Ağustos. Büyük ihtimal siz de 30'unda izleyeceksiniz. Bir aksilik olmazsa Eylül ayı içerisinde Türkiye'ye döneceğiz. Şimdi buradayken de hani bu konuyu size aktarmak istedim. Biraz da farkı olsun diye. Şimdi anlatmak istediğim şey şu. İnsanların yurt dışına çıkma niyetleri herkesin birbirinden farklı. Ortak payda da belki bir yerlerde buluşulabiliyor ama detaylara indiğimizde kimisi daha iyi bir eğitim için gitmek istiyor. Gençler üniversite eğitimi, farklı eğitimler için, lise eğitimi için. Yetişkinlerde daha iyi iş imkanları, daha iyi olanaklar, daha iyi yaşam şartları. Çocuğu olanlar da çocuğu için daha iyi eğitim için gitmek isteyebiliyorlar. Bu etkenlerin arasında, bu ana etkenlerde hani tabii ki herkes kendine göre haklılık, herkesin kendine göre haklılık payları var. Bu bir alt etkenlerden biri de şu, ülkenin gündeminden sıkıldı. Yani Türkiye'de çok sık değişen bir gündem var. Devamlı farklı konular geliyor. İşte gündemi takip etmekten yoruluyoruz gibi. Hani bundan kurtulmak derdindeyim diye bu şekilde de bir alt etkenlerden biri var. Dediğim gibi bence bu ana etken değil, alt etkenlerden biri olabilir. Benim ya buradaki yaklaşık şu an 2 ayı doldurdum. Bu 2 aylık süre içerisinde tecrübe ettiğim şey şu. Yani biz özellikle bu internet çağında olduğumuzdan dolayı, sosyal medyayı çok fazla kullandığımızdan dolayı ülkemizde olan bu tarz gündemlerden çok kaçabilmemiz mümkün gelmedi bana. Özellikle hatta şunu da gösterebilirsem göstereyim size. Şimdi benim telefonumda şöyle bir paket var. Şöyle göstereyim size. Ses kaydı da yaptığım için. Evet, gördüğünüz gibi bunlar ne? Sosyal medya paketleri. Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, Messenger. Artık siz başka neler kullanıyorsanız. Arkadaş grupları var, WhatsApp vesaire. Hani ben bu süre içerisinde hiçbir zaman Türkiye'nin gündeminden uzak kalmadım, kalamadım. Neden? Çünkü aktif sosyal medya kullanıcısıyım. Siz her gün Twitter'a girdiğinizde, her gün Instagram'a girdiğinizde, her gün Facebook'a girdiğinizde, arkadaşlarla, arkadaş grubundaki sohbetlerde vesaire, hani bundan kaçabilmemiz çok bana mümkün gelmiyor. Eğer ki benim gibi sosyal medya kullanıcısıysanız, belki bu benim işimden dolayıdır. Hani ben sık kullanmak durumundayım ama Türkiye'deki sosyal medya kullanım oranımızı da biliyoruz. Diğer ülkelere göre yüksek yoğunlukta bir sosyal medya kullanımı var. Hani burada da en çok fark ettiğim dönemde de özellikle hani Marmaris ve Antalya'daki yangın dönemlerinde oldu. Orada o dönemde yani bir haftalık süre boyunca gece 2'ye kadar bir Twitter, bir Instagram, bir Twitter, bir Instagram. İşte yeni hikaye geldi mi, yangın söndü mü, uçak geldi mi, Bizim uçaklar niye kalkmıyor? Onun tartışmaları. Hani bizim ülkemizde de hem siyasi hem bu tarz konular hep konuşulur da konuşulur. Yani belki tamam şimdi Estonya veya diğer ülkeler, buradaki ufak ülkelerde işte Finlandiya'da başbakanın kim olduğunu bilmeyenler falan diye konuşuluyor ama hani bizim ülkemizde de eskiden gelen bir yapıdan olduğundan dolayı, büyük bir ülkemiz olduğundan dolayı hani bu gündemlerden çok kaçabilmek mümkün gelmiyor bana. Hani ne olur eğer ki sizde o dirayet varsa, yani yapabiliyorsanız Instagram'ı, Twitter'ı, Facebook'u komple silersiniz. Ondan sonra buradaki sadece işinize gelir gidersiniz. Yani bir de benim işim sosyal medya üzerinden olduğu için devamlı gündemi takip edip insanlarla oradan iletişimde olduğum için belki benim için bu çok mümkün olmayabilir ama hani siz geldiniz diyelim Avrupa'da bir ülkede şey yapıyorsunuz, maaşlı çalışansınız, gidip geliyorsunuz işinize. Yani bu süreçte de işte sosyal medyaları sildiniz, kapattınız. Hani burada da şu geliyor <laughs> ortaya, benim hani sadece sosyal medyadan takip etmek değil, siz yurt dışındayken de sizin sevdikleriniz, yakınlarınız ülkenizde duruyor. Hani benim şimdi bütün çevrem ülkemde sonuçta. O yüzden hani sadece kendinizi değil onları da düşünmek durumunda kalıyorsunuz. Yani özellikle hani yangınlar döneminde tabii ki şu an Türkiye'nin neresinde yangın olursa olsun hepsi benim toprağım, hepsi benim canım ciğerim. Her yer yandığında üzülürüm. Her kadın cinayeti olduğunda üzülürüm. Her bir çocuk öldüğünde üzülürüm. Yani kahroluruz bir yere kadar ama hayat da bir yerden sonra devam ediyor. Şu anda da mesela Tunceli'de yangınlar varmış. İnşallah o da söndürülür. Çok büyüdüğünü söylüyorlar. Onun için de üzülüyoruz. Burada şey de var bir yandan. Hani benim memleketim Denizli. Ailem Aydın'da oturuyor. Ben Antalya'da oturuyorum. İzmir'de çalıştım. Yani İzmir'den Antalya'ya şöyle bir dış bükey yay çizdiğinizde orada bulunmadığım ilçe, bulunmadığım yer yok. Oralarda olunca insan biraz daha hassas oluyor baktığında. O yüzden aslında hani Malatya'da oturanla benim yangın döneminde Malatya'dan gündemi takip edenle benim takip etmem arasında çok bir fark olmadı yani. Yani yurt dışına çıkınca bundan çıkmak bana çok kolay gibi gelmiyor. Özellikle yurt dışında yaşayan arkadaşlar varsa bunu izleyen, bunlar da videonun altına yorum yaparsa bu konu hakkındaki sizin fikirlerinizi de almak isterim. Bunun yanında bir şey daha söylemek istedim. Şimdi burada hani arkayı da şöyle ufak tefek göstermeye çalıştım size. Burası geldiğim bir park. Şimdi çocukla hanımla geldik işte çocuk parkını falan geziyoruz. Mesela çok sevdiğim bir şey. Birçok parkta var burada bu. Yani çocukların yüksek çıkabilecekleri. Hani buradaki özellikle Avrupa ülkelerinde bizim ülkeye göre biraz daha gelişmiş ülkelerde baktığımızda hani insana verilen değerin farkı illaki var. Bunu reddetmek çok mümkün değil. Burada ben bu imkanlara sahip olduğuma sevinirken bir yanda da hani bunun Türkiye'de olmadığına da bir yandan üzülüyorum. Çünkü yani mesela şey var, arada onu anlatacaktım. <clears throat> Hani bu duruma üzülmekten ya da ülkedeki gündemi takip etmemekten kurtulabilir mi? Böyle bir Türk olabilir mi? Öyle olanlar var. Ülkeyi terk etmiş. Adam 10 senedir, 15 senedir, 20 senedir orada yaşıyor. Artık kendisini oranın vatandaşı istiyor. Türkiye'yi ikinci plana atmış konumda olan kişiler var. 20 senedir Türkiye'ye gelmeyen kişiler var.
Ya da orada hani doğup büyüme oralı olup sadece anne babası Türk olanlar var. Mesela Şafak Salda'nın bir videosunda Aylin diye bir kız vardı sanırım, bir arkadaş vardı. Mesela Şafak Salda soruyor, Sedat Peker'i tanıyor musun diyor. Yok diyor, tanımıyorum diyor. Mesela onu tanımamayı ben de isterdim baktığımda. İşime gücüme bakmayı ben de isterdim ama hani bizim özellikle işte eğitimini Türkiye'de almış, Türkiye'de büyümüş, yani memur çocuğuyuz, yaşam şartlarımız belli. Ben 24 yaşına kadar hiç yurt dışına çıkma imkanım olmadı. Hani bu profildeki insanlarla işte Türkiye'deki bağları hala devam eden, anne babasını bilen, örf adetlerine devamlı her bayramda anneannesinin babaannesinin yanında geçirmiş kişiler olunca hani bunlardan uzak kalabilmek, gündemi takip etmemek, yani bu çok bana dediğim gibi makul gelmiyor. Ha burada gösterdim de burayı görünce burada bulunan imkanlardan faydalanmak tabii ki insanın hoşuna gidiyor. Ben bir yandan da üzülüyorum. Üzülüyorum çünkü neden diyorum bu Türkiye'de yok. Yani bu olmayacak bir şey değil. Hani buradaki yani bizim çocuk işte bir baba olduktan sonra illaki daha farklı olarak bakıyorum. İşte bizim çocuklara verilen değer, insana verilen değer, hani Türkiye'de bunlar kesinlikle yapamayacağımız şeyler değil. Bunların olmaması, yani yakın zamanda da olmayacak olduğunu görmek de çok üzüyor insan. Hani bu sadece hani hükümetin ya da A partisi, C partisinin durumu değil. Bence bir mantalite sorunu var. Hani farklı muhalefet partilerinin belediyelerinde de ben kent merkezindeki ağaçları kesip oraya havuz yapan belediyeler gördüm yani. Dedim ki bu sadece hükümetin A partisi, B partisi olayı değil. Yani mesela şurada baktığımda şurada büyük bir çocukların şeyi var. Kaykay, skateboard, bayağı geniş bir alan var. Ondan sonra ne bileyim işte şurada farklı aletler, farklı oyuncaklar, bizdeki gibi düz plastik olayı yok yani. Plastik şeyini atalım katalım ve etrafı alabildiğine yeşil. Çok geniş alanlar bırakıyorlar. Bence aslında bizim yeşile verilen önem biraz sıkıntı burada. Biraz yani birçok şehir bölge planlayıcımız var, mimarlar var belediyelerde çalışan. Yani onların biraz bastırmasıyla bizdeki o biraz düzen sıkıntısını aslında bir ezebilsek, yani gerçekten mükemmel bir yer ülkemiz ama işte değerlerini bilemiyoruz, istediğimiz konuma getiremiyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Yani günden güne de Atatürk'ü yad edip onun söylediklerinin önemini bir yandan görmek de değişik hissediyor insan. Çünkü baktığında hani Atatürk'ün önderliğinde yapılmış fabrikalara baktığımızda Nazilli'de tekstil fabrikasının, kumaş fabrikasının tiyatro salonu vardı fabrika içerisinde. Fabrikadan şehir merkezine tren yolu döşenmiş, işçiler onunla gidip geliyordu. Spor salonları vesaire vardı. Bu 1930'larda 20'lerin sonlarında yapılan bir fabrika. Bugüne geldiğimizde bunları her yerde görebiliyoruz mu? Yani insana verilen değer böyle mi? Yani bilmiyorum. Onu da sizin takdirinize bırakıyorum. Hani dediğim gibi buradaki anlatacak olduğum konu da işte yurt dışındayken burada ben hissiyatlarımı sizinle paylaşmak istedim. Bu kısa sürede elde ettiğim hissiyatlarımı. Zaten birçok yurt dışındaki kanalları izlerseniz mesela Kanada geyiklerinde de böyle bir muhabbet vardı. Yani ne zaman İşte buraya ait olduğunu hissediyorsun. Göçmenlik hissi ne zaman bitiyor? En az bir 5 sene geçmesi gerekiyor diyorlardı zaten. Bu da belki Türkiye'ye gelip gitme sıklığına da bağlı. Şimdi Avrupa'da olup 3 ayda bir gelip gidersek bu da <laughs> belki daha da uzayabilir bir süre ya da hiç geçmeyebilir. Yani geçmesi mi doğru, geçmemesi mi? Ya benim hani çok geçmesi gibi bir derdim de yok zaten. Her zaman <clears throat> yani ben farklı bir ülkede yaşayacak olsam bile, şu an öyle bir planımız yok ama farklı bir ülkede, burada, İngiltere'de, Kanada'da yaşayacak olsam bile yani her zaman ülkedeki işte bir üzüntü varsa orada ben de onu yaşayacağım. Yani bu böyle çok bu atlatılabilecek gibi bir şey gelmiyor bana. Anlatacaklarım bu kadardı. 10 dakikayı doldurduk. Daha sonra ikinci bir konu vardı da 10 dakika oldu, uzatmayayım. İkinci konu da yurt dışında üniversite okumakla alakalı. Hani nereye başvurulur, ne yapılır vesaire değil. Genel olarak onunla alakalı da bazı fikirlerim var. Onunla alakalı fikirlerimi de duymak istiyorsanız, duymak isteyen arkadaşlar varsa yorum olarak yazarsanız onu da ikinci sohbet videosu olarak gerçekleştiririm. Videonun burasına kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Büyük ihtimal sıkı takipçilerdensiniz. Yani tahminim 800 bin kişi falan izler bu videoyu. Toplamda çok fazla kişi izlemez. Şimdiye kadar verdiğiniz destek için de sizlere teşekkür ederim. Ayrıca videonun altına bir videonun sonuna kadar geldik, oralar <laughs> güzelmiş veya ne hissediyorsanız video hakkında ufak bir yorum yaparsanız sizlerin de kim olduğunu görürüm. Size de ayrıca bir teşekkür ederim oradan. Diğer videolarda görüşmek üzere.